Yeni nesil aracımızı tanıtıyorum. Kral Motor üç kişilik. Üstünde brandası da var. Arzu edene brandasız da verebiliyoruz. Arkada iki kişi, önde bir kişi oturuyor. Bu branda yağmur, kar, kış, toz, toprak, kedi, köpek bu tarz şeylerden korunaklı. Çatısında da koyu renk brandası var. Güneşten de korunaklı halde yazın dolaşabilirsiniz. Brandamız fermuarlı. Bu şekilde açılıyor. Arka taraftan da bu şekilde açılıyor. Sonra toplanıyor bu branda yukarıya doğru. Yazın dolaşırken bu brandayı bu şekilde toplayabilirsiniz. Yukarıda kopçaları var. Bu kopçalarından takıp yukarıda sabit durmasını sağlayabilirsiniz. Aracımızın arka tarafında oturan kişileri korumak için yanlarda kolları var. Önde de gene koruma barları var. Ayak frenimiz var bu şekilde. Gösterge panelimiz böyle açıldığında bu şekilde burada kaç kilometre hızla gittiğinizi, akünün ne kadar kaldığını, ne kadar yol yaptığınızı görebiliyorsunuz. Burada sağ sol sinyalimiz var. Sağ sinyalimizi açtığımızda böyle sinyalimiz burada yanıyor. Şu gördüğünüz şekilde. Sol sinyal açtığımızda yine sol sinyal de yanıyor. Geri vitesimiz var. Geri vitese taktığımızda ses geliyor aracın arkasından. Geri geri gidiyor aracımız. Hem ileri hem geri gidiyor. Bakın böyle geri gidiyor. Tekrar ileri gittiğinde bu şekilde oluyor. Arkada bagajı var aracın. Arka tarafta. Arka kısımdaki bu bagajı fermuarları yine şurası gibi topladığımızda arka bagajımız da yazın bu kısımdan rüzgarın eseceği, sizi serinletecek.